Her yıl Mayıs ayının ilk haftasında kutlanan Karayolları Güvenliği ve Trafik Haftası, Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda çeşitli etkinliklerle kutlandı.
Trafik kazalarının meydana gelmesinde etkili olan başlıca kural ihlalleri olarak aşırı hız, yakın takip, alkollü araç kullanmak, trafik ışıklarına ve işaretlerine uymamak, uykusuz ve yorgun bir şekilde araç kullanmak sayılabilir. Trafik kazası nedeniyle gele-, meydana gelen ölüm oranının iki bin yirmi yılına kadar yüzde elli azaltılması hedeflenerek bu hedefe ulaşabilmek için Karayolu Trafik Güvenliği Stratejisi ve Eylem Planı hazırlanmış ve iki bin on iki yılında Başbakanlık Genelgesi ile uygulamaya konulmuştur.
Samsun Valiliği, Samsun İl Emniyet Müdürlüğü ve Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği Samsun Şubesi tarafından düzenlenen programda vatandaşlara trafik kuralları ile ilgili bilgi verildi.
Bunlar ehliyet
Eski ehliyetler.
En yenisi bu.
En yenisi Şu.
Ehliyeti.
Çipli olan değil mi? Yeni çıkanlar şimdi.
Bunu yanıyorsa geçecek, tamam mı?
Alanda bulunan simülatör aracıyla emniyet kemeri takmayan sürücülerin nasıl sonuçlarla karşılaşabilecekleri uygulamalı olarak vatandaşlara gösterildi.
Alıyoruz.